Yeni araçlara gelişigüzel neden coilover veya soğuk pres veya sıcak pres veya bakla aldırma gibi yanlış işleri yaptırmamalıyız? Arkadaşlar, yeni araçların şasisi aslında temelde aracın yolda uğrayabilecek olduğu bütün senaryoların düşünülmüş, geliştirilmiş bir şekilde hazırlanan şasilerdir. Bunun içindir ki zaten markalar çok otomobilinde ortak şasiye geçtiler. Çünkü tek tek şase geliştirmek gereğinden fazla bir maliyete sebep oluyordu. Sizlerin yapmış olduğunuz bu aracın yürüyenindeki yanlış işlemlerin tamamı aracın viraj içerisinde ve düz yoldaki karakteristiğini bozuyor. Bunun yanında aracın virajlarda daha fazla burulmasına, burulması gereken yerlerde burulmamasına ve o süspansiyonun çalışma aralığı ki ona rebound denir, rebound aralığının daralmasına veya genişlemesine sebep oluyor. Bunun için eğer ki özellikle adaptif şasi veya adaptif süspansiyona sahip bir aracınız varsa aracınızın süspansiyon sistemine OEM üreticilerin üretmiş olduğu veya çok kaliteli olduğunu bilmiş olduğunuz markalar haricinde kesinlikle müdahale ettirmeyin arkadaşlar. Bunun gibi videoları kaçırmamak için hem YouTube kanalımı hem de Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın ve kendinize çok iyi bakın.